Mavi, kırmızı ve yeşil renkli çubuklar O noktasından bağlanarak şekildeki gibi üçgen kanatlı bir pervane yapılıyor. Bu pervanede mavi renkli açıların ölçüleri toplamı yüz derece, kırmızı renkli açıların ölçüleri toplamı yüz on derece olduğuna göre yeşil renkli açıların ölçüleri toplamı kaç derecedir diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi burada hemen şöyle diyerek başlayalım. Kırmızı renkli olan iki tanesinin toplamı kaç dereceymiş? yüz on derece. Bu ikisinin toplamı, yani bununla bunun toplamı yüz on derece. Mavilerin toplamı yüz derece. Yeşillerin toplamı nedir diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim. Buradaki açımız A, buradaki açımız B, buradaki açımız C olsa. Buradan şunu yapabilirsiniz. Ters açılardan dolayı buradaki açımız A olacak. A artı B artı C'nin A artı B artı C'nin toplamının yüz seksen derece olduğunu biz bulduk zaten. Buradan sonra şunu söyleyeceğiz o zaman. Bir üçgen, ikinci üçgen, üçüncü üçgen. Üç üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen çarpı üçten beş yüz kırka eşit. O zaman geriye kalan maviler, kırmızılar ve yeşillerin toplamı üç yüz altmış dereceye eşittir. Çünkü A, B, C'nin toplamı yüz seksen dereceydi. O zaman yeşillerin toplamı, yeşil renklilerin toplamına biz X diyelim. Buraya yeşil renklerin toplamına X dedik. Mavi renklilerin toplamını bize ne olarak vermiş? Ee, yüz derece olarak vermiş. Artı yüz derece. Ee, kırmızı renklilerin toplamını yüz on derece olarak vermiş. Eşittir üç yüz altmış derece olacak arkadaşlar. Buradan işlemlerimizi yaparsak gelen değer şurası iki yüz on derece. O zaman X dediğimiz yere yüz elli derecelik açı kalacak. X dediğimiz yer neresiydi? Yeşil renkli açıların toplamı X demiştik. O zaman cevabımız burada D şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Verilenlere göre X açısı kaç derecedir diye soruyor. Düzgün ongen, düzgün altıgen, düzgün sekizgen. üç yüz altmışı biz ona bölersek ongenin dış açısı olan otuz altıyı buluruz. otuz altı dış açısı ise yüz kırk dört derece iç açısı olacak. üç yüz altmışı sekize bölerseniz bir dış açıyı kırk beş derece bulurken bir iç açıyı yüz otuz beş derece bulursunuz. üç yüz altmışı altıya bölerseniz bir iç açısı bir dış açısı altmış derece olur. O zaman iç açısı yüz yirmi derece olarak bulunur. Düzgün altıgen olduğu için şuradaki açı yüz yirmi derece. Ben bunu biraz daha geniş çizeyim ki daha net görelim arkadaşlar. Orada biraz daralmış olacak. Onun için şöyle çiziyorum bakın. Şu şekilde çizdim. Orada gösterip üzerine yazmış olacağım. Şimdi dikkat edin, buradaki açımızı yüz yirmi derece çünkü altıgenin bir iç açısıydı. Şurası da sekizgenden dolayı, yani şuradaki parça sekizgenin bir köşesi olduğu için yüz otuz beş derece oldu. Şu aradaki açımız x'ti. Tersten buradaki açımız da x oldu. Bizim buradaki açıyı bulup dörtgenin iç açıları toplamından işlem yapmamız gerekecek. Şuradaki açımız yüz kırk dört derece. Burası yüz kırk dört derece. Şimdi şuradaki açının tamamı yüz otuz beş derece. Çünkü sekizgenin bir iç açısı. O zaman ben şuradaki açıyı bulabilirim.
yüz kırk dört ile yüz otuz beşi toplarsam ne yapıyor? Ee, dört, beş, dokuz yaptı. dört, üç, yedi yaptı. iki, iki yüz yetmiş dokuz mu geldi? iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz seksen olsa seksen, seksen bir derece. Geriye seksen bir derecelik bir açımız kaldı demektir. Burası seksen bir derece. Peki arkadaşlar şuranın tamamı, yani şöyle bakarsanız buranın tamamı, e, yüz yirmi derece olacağından dolayı yüz yirmi, kırk, otuz dokuz derecelik bir açı kalacak buraya. Burası otuz dokuz derece. O zaman bunların toplamına bakarsam cevabımız çıkmış olacak arkadaşlar. Dörtgenin iç açıları toplamından. yüz yirmi artı yüz otuz beş artı otuz dokuz artı x, dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış olduğu için üç yüz altmışa eşitledim. Buradan işlem yaparsak ne gelecek? dokuz artı beş on dört. üç artı üç altı, iki daha sekiz, bir daha dokuz geldi. Ee, burada elde bir şey kalmadı. bir, bir, iki. iki yüz doksan dört artı x eşittir üç yüz altmış derece. Buradan da x'e altmış altı derecelik bir açı kalacak. Burada cevabımız B şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. A B C'de paralel kenarı kırmızı renkli çizgiler ile ikisi üçgen ikisi dörtgen olan dört bölgeye şekilde görüldüğü gibi ayrılıyor. Buna göre arkadaşlar S ikinin S dörde oranı nedir diye sormuş. S bir ile S üç arasındaki oran bir bölü dokuz ise sevgili arkadaşlar benzerlik oranının karesi alanları oranına eşit olduğuna göre, yani ben buraya k kare dersem k değerim neye eşit olmuş oluyor? bir bölü üçe eşit olmuş oldu. Yani ben buraya x demiş olsam buradaki parçaya üç x demem gerekiyor. Aynı şekilde buraya x diyebilirim. Buraya da üç x demem gerekiyor arkadaşlar. Bundan sonraki parçalarımızı düşündüğümüzde burada benzerlik oranından dolayı bir bölü dört, bir bölü dört oranı var. Benzerlik oranı bir bölü dört ise benzerlik oranının karesinden dolayı alanlar oranı bir bölü on altı olarak gelecek. Yani biz buradaki alana A dediğimizde buradaki alana on beş A dememiz gerekiyor. Buraya dokuz A dememiz gerekiyor. Zaten bire dokuz oranının olduğunu biliyoruz. E buradaki paralel kenarın yarısı on altı A ise diğer yarısı da on altı A olacağından dolayı buraya yedi A'lık bir parça kaldı. S iki dediğimiz yer yedi A'ya eşit. S dört dediğimiz yer on beş A'ya eşit. Bunların sadeleşme gibi bir durum olmadığı için cevabımız yedi bölü on beş olacak. C şıkkı burada cevabımız olur sevgili arkadaşlar. Yukarıda kenarları çakıştırılmış üç farklı düzgün çokgen ve şekilde gösterilen köşelerden geçen çember verilmiştir. Buna göre A B C açısı nedir diye soruyor. X kaç derecedir diye sormuş. Sevgili arkadaşlar buradakiler düzgün çokgense düzgün E, dörtgen nedir? Karedir. Karenin bir açısı, köşedeki açısı doksan derecedir. Bunu biliyoruz. Düzgün üçgen nedir? Düzgün üçgen eşkenar üçgendir. O zaman bunun bir açısının biz altmış derece olduğunu biliyoruz. Düzgün beşgen bir iç açısının yüz sekiz derece olduğunu biliyoruz. Yani unutursanız şunu yazabilirsiniz. üç yüz altmış bölü kenar sayısı dış açıyı verecektir. Dış açı yetmiş iki ise iç açısı yüz sekiz derece olacaktır arkadaşlar. Buradan itibaren şöyle devam ettirelim. Ee, burada öncelikle çember mantığında kullanacağımız için şu köşeyi çizdim. Buradan da bu köşeyi çizdim arkadaşlar. Şimdi bu aralardaki açıları bulabilirsek işimiz kolaylaşacak. Hangi açılardan bahsediyorum? E burası karenin köşegeni olduğu için şu aradaki açımız kırk beş derecedir. E burası kırk beş derece. Bunun bir açısı, iç açısı yüz sekiz derece ise ve ikizkenar olduğundan dolayı buralardaki açılar e, kaç derece olacak? otuz altışar derece olacak. Bu durumda A D C açımız, M A D C açısı arkadaşlar. A D C açısı e, kırk beş artı altmış artı otuz altıya eşit olacak. Bunları topladığımızda altı, beş, on bir, üç, altı, dokuz, dört, on üç, on dört olarak geldi. Yani buradaki açımız yüz kırk bir derece arkadaşlar. A D C açımız toplamda yüz kırk bir derece olarak biliniyor. Peki sevgili arkadaşlar, çemberde şöyle bir özellik vardı. Hemen çemberimizi çizip şöyle anlatmaya çalışalım orayı, o kısmı. Şöyle diyelim. Çemberde kirişlerin oluşturduğu dörtgende karşılıklı açılar için bir şey söylemiştik. Ne söylemiştik? Buradaki açımız yüz kırk bir derece ise ya da şöyle düşünün. Buradaki açımız alfa ise gördüğü yer iki alfadır. yüz kırk bir ise gördüğü yer iki yüz seksen iki derecedir. E, iki yüz seksen iki derece ise arkadaşlar buraya geriye yetmiş sekiz derecelik bir açı kalır. yetmiş sekiz. E, o zaman iki tane alfa dediğimiz yer yetmiş sekiz ise alfa dediğimiz yere kaç derecelik bir açı kalacak? otuz dokuz derecelik bir açı kalacaktır arkadaşlar. Yani karşılıklı açılar birbirini yüz seksene tamamlar. yüz kırk biri yüz seksene tamamlarsanız otuz dokuz derece olacaktır. Verilenlere göre D iki doğrusunun denklemi nedir diye soruyor. Arkadaşlar sol tarafta beş tane eş dikdörtgen var. Sağ taraftaki kareymiş. Buna göre düşünmemiz gerekecek. Yani ben buradaki parçaya A, A, A demiş olsam o zaman karenin bir kenarının dört A'ya eşit olduğunu söylemiş olacağım. Burası da A'ya eşit olacak. Bu durumda buralar yine aynı şekilde A, A olacak. Burası A, burası dört A olarak gelmiş oluyor arkadaşlar. Buradan ne söyleyebiliriz? Şunu söyleyebiliyoruz aslında, hemen hemen burayı gösterirsem. Şurada bir kelebek benzerliği var dikkat ettiyseniz.
iki A'ya, yani buradaki iki A buradaki iki A olduğuna göre burası beş A ise burası da beş A olarak geliyor arkadaşlar. Toplam altı A dediğimiz yer, altı A dediğimiz yer on ikiye eşit olduğu için A dediğimiz yer iki. Demek ki A dediğimiz uzunluk olarak iki ama sol tarafa gittiği için eksi iki şeklinde olacak. E biz buradaki D iki noktasının koordinatlarını bulabiliriz. D iki noktasının, D iki doğrusunun koordinatlarını bulabiliyoruz. Mesela burası dört çarpı ikiden sekiz. C noktası sekiz virgül sıfırdan oluşurken buradaki B noktası dediğimiz yer, aslında B noktasına da gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü arkadaşlar şunu biliyorum ben. Buradaki uzunluk dört A. Buradaki uzunluk beş A. Buradaki doğrunun eğimi o zaman arkadaşlar dört bölü beş. Eğimi dört bölü beş ama sola yatık olduğu için eksi dört bölü beş. Bu durumda ben doğrunun denklemini biliyorsam, bir noktasını da biliyorsam, e, pardon doğrunun eğimini ve bir noktasını biliyorsam denklemini yazabilirim. Şöyle yaparım. Y eşittir eksi dört bölü beş x artı n şeklinde yazarım. X gördüğüm yere sekiz, y gördüğüm yere sıfır yazmam lazım. Buraya x gördüğüm yere sekiz, y gördüğüm yere sıfır yazmam gerekiyor. Buradan işlem yaparsam dört kere sekiz otuz iki bölü beş. O zaman n değerim ne olacak? otuz iki bölü beş olarak bulunmuş oluyor. Düzenleyelim. Y eşittir eksi dört bölü beş x artı otuz iki bölü beş olarak yazdım. Şimdi her tarafı beş ile genişlettiğim zaman beş y eşittir eksi dört x artı otuz iki olacak. Hepsini diğer tarafa atarsam şöyle bir şey geliyor. dört x artı beş y eksi otuz iki eşittir sıfır haline geldi arkadaşlar. Zaten bizden istenen değer bu değer olduğu için cevabımız burada E şıkkı olacaktır. Ee, evet, bu şekilde sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Dik koordinat düzleminde B ve C köşeleri x ekseni üzerinde olan A B C üçgeninin diğer köşesi A noktasıdır. Bu üçgenin B C kenarına ait kenarortay doğrusu y eşittir altı x eksi altıdır. Buna göre A B C üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları toplamı nedir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar, bir analitik düzlem çizerek işe başlayalım. Şöyle bir analitik düzlem çizdik. yedi virgül K noktası yukarıda olabilir, aşağıda da olabilir. Ama ağırlık merkezinin şuradan geçmiş olması, x'e sıfır verdiğimde y'yi eksi altıda kesiyor. Y'ye sıfır verdiğimde x'i birde kesiyor. Yani buradan geçen bir doğrudan da bahsettiğimiz için ağırlık merkezi buradan da geçtiğine göre o zaman arkadaşlar bizim A noktamız bu yukarılarda bir yerde olacak. Ağırlık merkezi e, B C kenarına ait kenarortay doğrusu bunun üzerindedir. B C kenarına ait kenarortay doğrusu y eşittir E, altı x eksi altı doğrusu. O zaman A noktası bu doğru üzerindedir. Kesinlikle. Çünkü A'dan geçen bir şeyden bahsediyoruz. O zaman x yerine yedi yazarsak, burada yedi yazdığımızda yedi yazarsam y'deki k değerini bulmam lazım. yedi kere altı kırk iki, kırk ikiden altı çıkarttım otuz altı. K değerim otuz altı. Sevgili arkadaşlar o zaman yedi virgül otuz altı bunun tepe noktası. Yani şurası yedi noktasıysa şurası otuz altı birim yukarıdaki bu nokta olacak. Burası A noktası oldu. E, o zaman bu kenar ortay doğrusu tam buradan ortadan kestiğine göre bizim üçgenimiz şöyle bir üçgen. Bizim üçgenimiz şöyle bir üçgen arkadaşlar. Bir parçası şöyle buralarda bir yerde, burada e, bir parçası da şöyle şu şekilde geçen bir üçgenden bahsediyoruz biz. Bakın çünkü bu kenar ortaysa şuradaki uzunluklar birbirine eşit. otuz altı var, yedi birim var. Burası bir birime, e, burası altı birime bir birim. Burası işte altı birime otuz altı birim şeklinde geldi. A B C üçgeninin ağırlık merkezinin koordinatları toplamı nedir diye soruyor. Ağırlık merkezi dediğimiz yer şurası. Yani kenara doğru bir birim, açıya doğru iki birim. O zaman ben şunu çizersem buradan şöyle bir şey görürüm. otuz altı. Şuradaki uzunluğu şöyle bulabilirim bakın. A bölü üç A. A bölü üç A eşittir. Şuradaki parçamız Y. Y bölü otuz altı şeklinde yaparsam Y değerim burada on iki gelecektir. Y değerini getirip yerine yazıyorum. on iki olarak yazdım. E burada artık şunu yapabilirim. Bakın on ikiye altı olmuş kelebek benzerliğinde. on ikiye altı olmuşsa bire de iki olacak. O zaman bizim G noktası dediğimiz ağırlık merkezi başlangıçtan itibaren üç birim sağda, on iki birim yukarıda olacak. Bizim G noktasının toplamını soruyor. üç artı on ikiden on beş olarak bulunur. Bazen şu hata yapılıyor. Burayı iki bulduk diye direkt iki virgül on iki şeklinde yazılıp on dört yazılabiliyor. Ona da dikkat etmenizde fayda var sevgili arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olur. Dik koordinat düzleminde bulunan x eksi iki y artı altı eşittir sıfır doğrusu x eksenini kestiği nokta etrafında saat yönünün tersine eğim açısı kadar döndürülüyor. Buna göre son durumda oluşan doğrunun denklemi nedir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle bir görelim bakalım ne döndürülüyor, ne yapılıyor. Onu görerek başlayalım. Öncelikle şöyle bir analitik düzlemi çizelim. E, x'e sıfır verdiğimizde buraya sıfır verirsem y'yi üçte kesen bir doğru. Y'yi üçte kesen, y'ye sıfır verdiğimde x'i eksi altıda kesen bir doğru demektir. Bizden bizim ilk doğrumuz bu. Şimdi bu doğruyu belli bir açısı var tabii ki. Bir eğim açısı var. Eğim açısı kadar, eğim açısı kadar arkadaşlar şöyle düşünün. Bu doğruyu belli bir şekilde eğim açısı kadar yukarıya döndürüyor. Yani saat yönünün tersine pozitif yönde diyor. Saat yönünün tersine eğim açısı kadar döndürülüyor. Yani o zaman burada alfa kadar bir döndürme var. Bu durumda neyi görmüş oluyorsunuz?
Burada açıortayın olduğunu görüyoruz. Burası üç, burası altı. Dik üçgen üçe altı. O zaman buraya A'ya iki A diyebilirsiniz. Pisagor bağıntısı uyguladığınızda A'yı beş, burayı on olarak bulabiliriz. altı, sekiz, on üçgeninden dolayı. Yeni oluşan doğrunun denklemi nedir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar burada e, nerede kestiğine bakarak işlem yapabilirsiniz. Ya da ya da şunu da yapabilirsiniz. Direkt doğrunun eğimi bellidir. Y eşittir mx artı n şeklindeki doğruda. Bu şekilde de yazabilirsiniz. sekiz bölü altı yani eğimi dört bölü üç. Eğimi dört bölü üç x artı y'yi kestiği nokta burada sekiz olduğu için artı sekiz demem yeterli olur. Ee, burada üç ile genişletirsem üç y eşittir dört x artı yirmi dört şeklinde oldu. Şıklara baktığımda var mı böyle bir şey? Yok. Hepsi bir tarafta oldu. Buradaki üç y'yi diğer tarafa atarsam dört x eksi üç y artı yirmi dört eşittir sıfır denklemi oluşacak. Bu da cevabın A şıkkı olduğunu söylüyor sevgili arkadaşlar. Ya da şöyle de yapabilirdiniz. X'i nerede kesiyor? Eksi altıda kesiyor. Y'yi nerede kesiyor? sekizde kesiyor. Eşittir bir dediğimizde de yine aynı denklemin çıktığını göreceğiz arkadaşlar. İkisi de aynı sonucu verecektir bize. D K, K noktasının D doğrusuna uzaklığı şeklinde tanımlanmıştır. A B çaplı bir daireye teğet olan D doğrusu için D A iki santim ve D B on santimdir. Buna göre dairenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş bize. Arkadaşlar şöyle bir daire çizelim. Bu daireye teğet olan bir de doğru çizelim. Şöyle bir doğrumuz olsun. Bu daireye teğet olsun. Bu dairenin çapı da şurası merkezinden geçen A B doğrusu olsun arkadaşlar. Şurası A, burası B olsun. Burası da bunun merkezi O noktası olsun. Şimdi şöyle düşünelim hemen. Ee, buradaki A noktasının bu D doğrusuna olan uzaklığını iki birim olarak vermiş. Buraya olan uzaklığı iki birim olarak verilmiş. Aynı şekilde B noktasının D doğrusuna olan uzaklığını da on birim olarak vermiş. Burası da on birim olarak verilmiş. Sonuçta bu doğruya dik. Ve arkadaşlar bildiğimiz önemli noktalardan bir tanesi de şudur. Bu noktanın bu doğruya olan teğet olan doğruya buradaki uzaklığı da R'ye eşit. E bunlar birbirine eşit yarıçap olduğu için. Burada bir yamuk olduğuna göre yamuğun orta tabanı yani R dediğimiz yer on artı iki bölü ikiden altı olarak bulunuyor. Yarıçapı altı olan dairenin alanı da altının karesi çarpı pi'den otuz altı pi olarak bulunur. Cevabımız da burada C şıkkı çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Yukarıda yüksekliği altı desimetre olan eşkenar üçgen dik prizmanın düzlemsel açınımı verilmiştir.
Buna göre bu prizmanın kapalı haldeyken hacmi kaç desimetre küptür diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar burada kare şeklinde yanal yüzey kare olduğu için ben buralara A, A demiş olsam buraya da A derim. Buradaki parçalar eşit. altı desimetre eşkenar üçgen dik prizma dediğinden dolayı şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Buradaki açımız, şu açımız altmış derece, buradaki açımız yüz yirmi, şu aradaki açımız otuz, buradaki açımız otuz derece. E, desimetre eşkenar üçgen olan bir şey. Şimdi şu aradaki açımız da kırk beş derece olduğu için hatta buraya e, B dedim ama B dememe gerek yokmuş. A demiş aslında. B demem lazımdı. Neyse B diyelim. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bu aradaki açıyı biz ne bulduk? otuz derece bulduk. Bakın şuradaki açımız otuz derece. Buradaki açımız yetmiş beş derece. O zaman bu açımız kırk beş derece. kırk beş derece ise demek ki buradaki açı da kırk beş. kırk beş olması demek buradaki uzunluğun üç A'ya eşit olması demek. Zaten bu uzunluğu da altı olarak vermişti. O zaman arkadaşlar A dediğimiz değer iki oldu. Tabanındaki bir kenarı iki, yüksekliği altı olan eşkenar üçgen prizmanın hacmini soruyor. ikinin karesi çarpı kök üç bölü dört tabandaki eşkenar üçgenin alanı çarpı yüksekliğimiz altı. Buradan da cevabımız altı kök üç olarak gelecek. Buradaki cevabımız da C şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Aşağıda dikdörtgen kapaklı kare dik prizma biçimindeki kutuya ait iki durum verilmiştir. Kutu kapalı iken kapağın iki santimetrelik kısmı kapak kutunun yan yüzeyine değecek şekilde açıldığında kapağın altı santimetrelik kısmı kutu dışında kalmaktadır. Mavi renkli yüzey kare ve kutunun hacmi yedi yüz altmış sekiz santimetre küp olduğuna göre kutu kapalı iken cismin tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Mavi parça burada arkadaşlar kare olduğu için x x dedim. Şimdi buraya x dediğimde neyi görmüş olacağım? Buradaki parçamız yine x kadar. Şurası x kadar olduğu için toplam uzunluk x artı altı oldu. O zaman burası x artı dört kalmış olacak arkadaşlar. E, kutunun hacmini bize yedi yüz altmış sekiz olarak vermiş. Yani x çarpı x çarpı x artı dört değerimiz arkadaşlar yedi yüz altmış sekiz olarak biliniyor. Buradan x için ne söylersiniz? sekiz dersiniz arkadaşlar. X değerimiz burada sekiz olarak bulunur. E, işlemini yaparsanız göreceksiniz zaten. Sonra biz sekiz artı dörtten burayı on iki olarak biliyoruz. Buralarda sekiz sekiz geldi. Şimdi kutunun nesini soruyor? Yüzey alanını soruyor. Şimdi kutunun yüzey alanını bulurken şöyle işlem yapalım isterseniz. Taban çevresi sekiz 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 dört tane sekiz otuz iki. otuz iki çarpı on iki yanal alanını veriyor.
Artı iki tane taban alanı sekizin karesi, bir de bu tarafta var sekizin karesi altmış dört. iki tane sekizin karesi çarpı iki tane altmış dört. Yani altmış dört buradan gelecek. altmış dört yan taraftaki şuradan gelecek arkadaşlar. Şöyle düşünürseniz arka tarafta bir yüzey daha var. Oradan altmış dört gelecek. E, bunun üzerine bir de ne gelecek biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki parça bakın. Şuradaki parça sekiz çarpı ikiden on altı üst yüzey. on altı da buradan alttan baktığınız yüzey, yani otuz iki de oradan gelecek. Bu işlemi yaparsak cevabımız çıkmış olacak arkadaşlar. Şimdi e, buradan ne yapıyorum? on tane otuz iki üç yüz yirmi yapıyor. üç yüz yirmi, iki tane otuz iki altmış dört, üç yüz seksen dört şuradan geliyor. üç yüz seksen dört. iki tane altmış dört yüz yirmi sekiz geliyor. Bir de otuz iki geldi. Bunları topladığım zaman cevap çıkması lazım. sekiz artı iki on, on dört olarak geldi. Elde var bir. sekiz iki on, on üç elde var bir, on dört geldi. üç bir dört elde var bir, beş. Toplam beş yüz kırk dört olarak bulunmuş olacak. Cevabımız E şıkkı olacaktır arkadaşlar.